Piron'un bilgi görüşüne göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Piron, septisizm akımının öncülerinden biridir. Piron bilgiye ulaşmanın ve doğru bilgiye sahip olmanın imkansız olduğunu savunmuştur. Ona göre insanlar duyumlarına ve deneyimlerine güvenerek dünya hakkında kesin bilgilere ulaşamazlar. Piron'a göre algılarımızın ve düşünce süreçlerimizin her zaman yanıltıcı olma olasılığı vardır. Dolayısıyla insanların herhangi bir konuda kesin bilgiye sahip olmaları mümkün değildir. Piron'un bilgi görüşü yaşamında sürekli bir şüphe ve tereddüt içinde olmayı gerektirir. Ona göre bir şeyin gerçek olup olmadığını veya doğru olup olmadığını bilmenin imkansızlığı nedeniyle insanlar rahat bir şekilde herhangi bir konuda kesin bir inanca sahip olmaktan kaçınmalıdırlar. Bu şekilde sürekli şüphe içinde kalarak huzurlu bir yaşam sürmek mümkün olabilir. Şimdi zaten bize parçada da söylüyor, septisizmin öncülerindendir diyor. Septisizm neydi? Şüphecilikti ve doğru bilginin imkansız olduğunu söylüyorlardı. Neden? Çünkü algılarımızın ve düşünce süreçlerimizin yanıltıcı olma olasılığı var. Ben bunlara güvenemem. O yüzden her şeye şüpheyle de yaklaştıkları için doğru kesin bir bilgi mümkün değildir diyorlardı. Şimdi şıklara baktığımızda A. İnsanlar algılarına ve deneyimlerine güvenerek kesin bilgilere ulaşabilirler. Hayır, septiklere göre kesinlikle doğru bilgi mümkün değildir. B. Piron kesin bilgiye ulaşmanın mümkün olabileceğini savunmuştur. Hayır, olamayacağını savunmuştur. C. Piron'un bilgi görüşüne göre şüpheci bir tutum içinde yaşamak önerilmez. Hayır, aksine şüpheci bir tutum içerisinde yaşayacaksın ki bakın ne diyor? Huzurlu bir yaşam süresin. Ataraksiyaya yani ruh dinginliğine ulaşabilirsin bu sayede diyordu. C'yi de eledim. D. Algılarımızın ve düşünce süreçlerimizin yanıltıcı olma olasılığı Piron'a göre söz konusu değildir. Hayır, aksine bizim algılarımız ve düşünce süreçlerimiz yanıltıcıdır. Bakın burada da söylüyor altını çizdiğimiz yerde. Şimdi E seçeneğine baktığımızda E. Piron'un bilgi görüşüne göre insanlar bir konuda kesin bir bilgiye sahip olamazlar. Evet, doğru bilgi mümkün değildi. O zaman doğru cevabımız E seçeneği.